Göker Gözütok İnşaat, Konuşan Adam Yusuf Agaşe yorumluyoru sunar.
Konuşan Adam'dan tekrar merhabalar. Geçtiğimiz günlerde Kayseri'de vicdanları yaralayan bir olaya şahitlik ettik. Derinel ailesi bir araya gelir. Anneleri Lütfiye Derinel'in isteğiyle kendilerine ait olan 6 katlı binanın Kızılay'a verilmesine karar verirler. Yalnız annelerinin bir tek şartı vardı. Bu bina Kızılay'a veriliyorsa kan merkezi olsun ve buna da benim adım verilsin ister. Ve daha sonrasında sözleşme aşamasına geçilir ve sözleşme yapılır, imzalar atılır ve aradan 2 yıl geçtikten sonra Cafer Beydilli bu binayı otel yapmaya kalkar. İşte bu arada tepkiler büyüyünce Kayseri Valisi Gökmen Çiçek araya girer ve bunu engeller. Sonrasında bir müddet daha geçtikten sonra bir bakıyoruz ki o 6 katlı bina kan merkezi olması beklenirken ticaret merkezine çevriliyor. Ve hatta en üst katını da Sivaslılar Derneği'ne veriyor. Tabi bu arada Hilmi Derinel ve ailesi de büyük üzüntü yaşıyorlar. Yani biz bir hayır yapmak istedik ama kan merkezi olmasını istediğimiz bina ticaret merkezine çevrildi. Ve sonrasında bu olay kamuoyuna yansıdı. Tabii ki biz de gazeteci olarak buradan Cafer Beydilli'ye sormak istiyorum. Kızılay asıl görevini unutup gayrimenkulcülüğe mi soyunmaya başladı? Hatırlarsanız 6 Şubat depremlerinde Kızılay çadır satıyor iddiaları gündeme gelmişti. Şimdi de Kızılay hayırseverlerin verdiği gayrimenkullerin üzerinden kira mı elde etmeye kalkıyor? Sayın Cafer Beydilli, sizin göreviniz halkın bağışını ticari ranta çevirmek mi yoksa halk için çalışan bir kurum olmak mı? Bakın hayırsever Hilmi Derinel ne diyor? Biz bu binayı insanların hayatına dokunsun, kan ihtiyacı olanlara umut olsun diye verdik. Şimdi sadece insanların vicdanına dokunmuş diyor Sayın Hilmi Deriner. Yani Sayın Beydilli, bu iş hukuki olduğu kadar da biraz da vicdani bir mesele. Yani insanlar Kızılay'a bağışta bulunuyor. Sonrasında siz gidiyorsunuz bir iş merkezi tabelasına feda ediyorsunuz. Evet, biz bu konunun veya buna benzer konuların peşini hiçbir zaman bırakmayacağız. Bizi az çok biliyorsunuz. Biz doğru neyse belgeleriyle buradan çıkıp konuşmayı da biliriz, köşelerimizde yazmayı da biliriz. Bundan da hiç kimseden çekinmeyiz. Cafer Beydilli'ye gelince Kızılay Kayseri Şube Başkanı Cafer Beydilli ile alakalı gastepress.com ve şahsıma gelen bir sürü olay var. Aslında tam da biz Konuşan Adam'da Cafer Beydilli ile alakalı o konuları gündeme getirecektik. İşte sonrasında bir baktık bu konu kamuoyuna yansıyınca öncelik buna verdik. Buradan da şunu söylemek istiyorum. Sayın Kızılay Şube Genel Başkanı'na seslenmek istiyorum. Kayseri Kızılay Şubesi'ne bir bakmanız gerekiyor. Burada neler yaşanıyor, neler yapılıyor. Daha önce de biliyorsunuz deprem döneminde bir şeker fabrikasıyla alakalı yaşanan bir olay olmuştu ve bir fatura meselemiz olmuştu. Bu faturayı da o kurumdan çıkartan Sayın Cafer Beydilli'ydi. Bunu da buradan söylemeden geçemeyeceğim. Yani sizin kurumunuzla alakalı neler yaşanıyor, Kızılay'da neler yapılıyor, Kayseri'de neler oluyor bir bakmanız gerekiyor. Çünkü biz sonraki günlerde Cafer Beydilli ve Kızılay Şubesi ile alakalı bayağı bir dosyayı burada zaten açacağız. Zaten biliyorsunuz Bu tarz kurumları yönetenlerin yaptıkları yanlışlıkları söylemeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Mesela OSB gibi, Kayseri Şeker gibi, Kızılay gibi. Çünkü bu şehir hala vicdanlı. Ama bu kurumları yönetenler bu vicdanları asla kiraya veremez. Konuşan Adam'dan bugünlük de bu kadar. Hoşçakalın.
Göker Gözütok İnşaat, Konuşan Adam Yusuf Agaşe yorumluyoru sundu.